Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. <clears throat> Yeni kuşlarımız var arkadaşlar. Sizlere tanıtmak istediğim. Şöyle genel olarak bakıldığı zaman zaten videolarımı takip eden, yani gerçekten takip eden arkadaşlar fark etmiştir. Kuşlar meşhur Şarampollu Cengiz Kılıç abimin kuşları. Düneyin geldiler. Gelir gelmez tabii iki tane firarimiz oldu. Ben kanatlarını çekmiştim damızlıkların. Demek ki ikisini iyi çekemedim. Hayvan çıkar çıkmaz ikisi ayakları yere değmeden fırladı gittiler arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen kuşlarımızı tanıtacağım arkadaşlar. İnşallah zaten hepsi damızlık. Galiba gidenlerden ikisi de, yani en azından biri de yavruydu herhalde. Genel olarak damızlık diyeyim, 2-3 tane yavrumuz var. 3 tane var, evet. İnşallah nasip olursa yavrularımızı uçuracağız. Damızlıklar zaten yatacak. Allah nasip ederse Şahin atmaca almazsa izleriz. Bu abimin kuşları çok süratli ve uzun gidiyor. Tempolu, güzel oyunlu kuşlar. Yani anlatmaya gerek yok aslında. Gördüğünüz gibi şu kara çakmaklar. Şurada bir çift mavi var. Ondan sonracığıma şurada banyo yapmış yatan bir yavru bir boz var. O bozun yanında bir tane boz dumanlı kirli var. Şöyle gördüğünüz gibi o da yatıyor. Erkek. Bunlar yeni kuşlarımız diyeyim. Tabii iki tanesi de kaçtı ve düneyin bir tane benim çift kırmızı boncuklu bozum vardı. Uçurduğum. Onu da namussuz Şahin aldı. Daha doğrusu almış. Havada uçuyordu 3 tane kuş. Bayağı yüksektelerdi. Acayip yüksekti. Aldığını nasıl fark ettim? Şahin şuradan geldi şöyle. Tam bu boyda parmağımın hizasından böyle geçti. Şurada ormanın içine götürdü. Kayboldu gitti. Yedi yani hayvanı. O ayağını da o şekilde gördüm de aldığını fark ettim. Çünkü diğer iki kuşum yarım saat sonra geldiğinde.
Nasip. Yerimiz zaten her videoda söylediğim gibi yerimiz kötü bir yer. Atmacamız, şahinimiz çok fazlasıyla bol. O sebepten ötürü sürekli bol bol atmacalar, şahini besleyeceğiz. Yani uçuruyorsak burada olduğumuz sürece besleyeceğiz arkadaşlar. Kuşlarımızın genel durumu böyle. Dediğim gibi nasip olursa inşallah ilerleyen günlerde kuşları izleriz. Evet arkadaşlar. Videoları yeni izleyen, beni yeni takip eden arkadaşlar için 500 abone özel 100 euro hediye çekilişimiz devam ediyor. Bazı arkadaşlarımız da hemen onu da ekleyeyim. Çekiliş ne zaman diye sorup duruyor. Ben 500 abone özel çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Çekiliş videomda da yazıyor. Kapak fotoğrafında da yanılmıyorsam yazıyor. Yazmıyorsa da yani anlatıyorum ben kötü ihtimal videolarda. 500 abone olduğu zaman normal olarak, fazlasıyla doğal olarak çekiliş çekiliyor. Ha, zaten aboneler kısmı eksiliyor. Onlar sırf çekiliş için gelip abone olanlar. O zaten öyle o tarz insanlara ihtiyacımız yok bizim. Biz burada güvercinlerle ilgili videolar çekiyoruz. Bilgilendirici içerikler çekmeye çalışıyoruz bilgimiz çerçevesinde. Sonrasında imkanı olmayan güvercini hobi edinmiş, sevmiş ama beslemeye imkanı olmayan, gerek iş olsun, gerek yeri olsun, bazı şeyler ya engel olan diyeyim güvercin beslemesine. O arkadaşlarımız için videolar çekiyoruz. En azından hasretini gideriyor. Yani ufak da olsa şöyle şurada videolarda 3-5 taklasını dahi görse bir nebze de tatmin oluyordur o arkadaşlarımız. Bize öyle insanlar, öyle takipçiler lazım. Biz de zaten onlar için videolar çekiyoruz. Hemen böyle bir hatırlatma yapmak istedim arkadaşlar ve kuşlarımızı çekmek istedim. Evet, şu ikisi hariç, şu bozla şu boz dumanlı hariç hepsi aynı renk. Kuşlarımız genel olarak şöyle bir yakın çekim yapıyor. Böyleler.
İki tane yavrum kaldı uçan. Şu ikisi çikolatayla boz benekli. Onları kovalıyorum. Onlar da az önce uçtu. İndiler. Yemlemlerini yaptım. Yine burada biraz yıkandılar. Sonrasında bir video çekim dedim. Hadi yavaş yavaş gelin bakalım. Bak bunu yeni fark ettim. <laughs> Vallahi yeni fark ettim bunu. Bu gök. Genelde koyu renk olduğu için <clears throat> pek ayrıştıramıyorum. O iki firarimiz de bir gelseydi iyi olurdu ama. <sighs> Yavaş yavaş kuşlarımızı içeri alalım. Evet arkadaşlar. Bugünlük de böyle kısa bir video olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Lan nereye nereye? Bu da sıkta sersemle. Evet arkadaşlar. Az önce de söyledim. Videoyu kapatamadım. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden akşam izliyor olacaksanız muhtemelen bu videoyu şimdiden hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.